Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber Peygamber şehri Medine-i Münevvere'yi gezip dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi sizleri Medine'ye gelenlerin genelde herkesin gördüğü bir mescit var. İsmi Gamame Mescidi. Türkçe adıyla Bulut Mescidi. Gerçekten çok güzel bir hikayesi var. Hadi şimdi hep beraber gidelim. Bu Bulut Mescidi nedir, ne değildir, neden Bulut Mescidi denmiş? Efendimiz Aleyhisselam'ın burada nasıl hatıraları olmuş? Hadi hep beraber gidip görelim.
Gamame Mescidi'nin olduğu yere ancak böyle girebileceğiz. Şu an zaten tam karşı tarafta görüyorsunuz. Acayip bir sıcak var yalnız. İşte bakın. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Mescidi ve Gamame Mescidi. Şöyle mescidin önüne doğru yaklaşalım bakalım. İşte Gamame Mescidi. Daha ileri gitmeyelim, polisler bir şey demesin.
Mescidin karşıdan görünüşü böyle. Hemen giriş var. Ana kapı ve yan kapılardan. Önce etrafında bir dolaşalım. Daha sonrasında sizlere içini de her tarafında göstermeye çalışacağız. Tarihini de anlatmaya çalışacağız. Şöyle küçük bir minaresi var. Evet. Şimdi burası tadilat gördü. Bakın şu alttakiler asıl taşlar, şu ise üsttekiler sonradan tadilatta yapılan sistem. Zaten bakın sonradan yapılan daha düzgün, ilk yapılan bu alt taraf ise daha böyle hani ee, o dönemde yapıldığı için, eski dönemde yapıldığı için biraz daha böyle bozuk gibi gözüküyor. Yani düzgün gözükmüyor ama üst taraflar sonradan yapıldığı için. Burası hanımefendilerin girişi. Bakın aynısını burada da görebilirsiniz. Yani şu bölüm ilk yapılan mescidin hali. Bu volkanik bazalt taşı denilen taş. Bakın burada daha net. Yani o eski dönemle yeni dönem arasındaki fark burada çok daha net. Şu an tam arka tarafındayız. Kıble tarafındayız. Şöyle biraz geriden göstereyim. Altı kubbeli. Bir tane ortada ana kubbe var. Mihrap üstü kubbesi.
Şu da mihrabın tam karşıda olduğu yer. Buranın açılması iyi oldu. Eskiden yıllarca kapalıydı. Sonradan böyle açtılar ziyarete. Hemen bakın Mescid-i Nebevi şu tarafta. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mescidi. Evet, etrafında önce bir döndürüyorum size etrafını görün diye. Bu alan e, bir park gibi düşünün. Gelmeyenler, bilmeyenler için söylüyorum. Park gibi böyle. Evet, şimdi ise tekrar başladığımız noktaya gelelim. Sonra bir de içini gördüğümüz zaman güzel olacak. Evet, mescit böyleydi. Etrafını da dolaştık. Bazalt taşından yapılmış bir mescit. Şimdi hadi gelin sizlere mescidin içini de göstereyim. Hemen bakın şurada Mescidül Gamame yazıyor. Yani Bulut Mescidi olarak hemen bir kitabesi var. Bir buradan giriş var, bir buradan giriş var. Evet, mescidin iç kısmı da böyle. Şu sağ taraf hanımefendilere ayrılmış bölüm. Şimdi insanlar namaz kıldığı için çok öne gidemiyorum. Birazdan böyle namazlar bittikçe sizlere ön tarafı da göstereceğim. Evet, şu tarafta namaz kılan yok. Şöyle geçebiliriz. Evet. Tepesi altı kubbeli bir yapı. üç ön kubbesi, üç arka kubbesi var. Bir tane ana kubbesi var ortadaki büyük olan. Mihrabının üzerinde herhangi bir kitabe yok. Sadece bir Allah lafzı var. Başka herhangi bir şey yok. Tabi bu tadilat gördü. Yani ilk yapılan orijinal mescit üzeri sonrasından tadilatta yenilendi. Şimdi ben evet mescidin iç kısmı da böyle. Şurası da yandan girişte hanımefendiler için ayrılmış bir alan.
Evet, içerisi de böyleydi. Hadi şimdi gelin ben sizlere bu Gamame Mescidi'nin özelliğini anlatayım. Tarihini, özelliğini anlatayım. Kıymetli dostlar, hemen arkamda Gamame Mescidi, Bulut Mescidi diye bilinen yer. Şimdi buranın üç tane özelliği var. Tek tek sizlere anlatmaya çalışacağım. Birinci özelliği, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi inşa edilene kadar dört yıl boyunca bayram namazlarını burada kılmıştır. Yani şurası aslında bir musallaydı. Yani Medine'de bir namaz alanıydı. Bundan dolayı Efendimiz dört defa bayram namazını burada kılmıştır. Diğer bir özelliği ise Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına baktığımız zaman altı defa yağmur duası yaptığını görüyoruz. Bu yağmur duasının beş tanesi burada, bir tanesi Mescid-i Nebevi'de oldu. Altı duanın bakın beş tanesini Efendimiz Aleyhisselam insanları şuraya toplardı, bu Gamame Mescidi'nin olduğu yere. O zaman tabii mescit yok, musalla deniyordu. Boş bir alandı. Orada yağmur duası yapardı. Sadece bir tanesi Mescid-i Nebevi'de. O da aslında komik bir olay, anlatayım. Bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de vaaz ederken dış bölgelerden Medine'ye gelen bir sahabe Efendimiz demiş ki ya Resulallah demiş, Allah'a bir dua et demiş. Biz kıtlık içerisindeyiz, susuzluktan öleceğiz, hayvanlarımız helak oluyor. Sen Allah'ın peygamberisin, yani bir dua et, Allah-u Teala yağmur yağdırsın. Hazreti Enes Efendimiz anlatıyor. Diyor ki ben de diyor o adamın söyledikleri dikkatimi çekti. Efendimiz Aleyhisselam diyor bıraktı vaazı, açtı ellerini, Allahümme meskini diye başladı. Yani Allah'ım bize yağmur indir diye. Ve diyor Efendimiz Aleyhisselam duayı bitirdi, yağmur başladı. Bir hafta yağdı diyor. Bir hafta. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cuma günü diyor, Cuma hutbesi vermeye çıktığında diyor, o sahabe Efendimiz tekrar geldi. Ya Resulallah dua et de Allah yağmuru kessin, her tarafı sel götürüyor. Efendimiz Aleyhisselam tebessüm etmiş. Ya Rabbi demiş, etrafımıza yağdır Allah'ım, üstümüze değil demiş. İşte Efendimiz Aleyhisselam'ın da altı yağmur duasının beşini yaptığı yer. Diğer bir özelliği, bu özelliği zaten mescide de ismini veriyor. Bulut Mescidi deniyor buraya. Yani Gamame Türkçe'de, bizim Türkçe'ye çevirdiğimizde bulut demek. Neden bu e, isim verilmiş Bulut Mescidi'ne? Nebi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mucizeleri vardı. Yani her peygamberin kendine Allah-u Teala'nın ikram ettiği, insanların ona tabi olması için, iman etmesi için bir takım mucizeler veriyordu. Efendimiz Aleyhisselam'ın mucizelerinden bir tanesi de daimi olarak onu gölgelendiren bir bulut vardı. Yani Efendimiz Aleyhisselam yürüdüğünde onu gölgelendiren bir bulut vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine girdiğinde bulut burada beklermiş. Bu bulut şu şekilde fark ediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeni doğmuş. O zaman Mekke'de bir adet var. Bir çocuk yeni doğduğu zaman böyle Taif gibi, yani Beni Saad yurdu gibi böyle hem yeşil hem havası temiz hem de dili düzgün olan yerlere gönderirlerdi. Çocuk üç dört sene orada kalırdı. Yani orada hem dilini iyi öğrenirdi hem temiz havada büyürdü. Bundan dolayı verirlerdi. Amine validemiz süt annesi geldi Mekke'ye. Herkes tabii çocukları aldı. Efendimiz ona kaldı. Efendimiz Aleyhisselam'ı da o aldı.
Götürdü Beni Sa'd yurdunun olduğu yere. Lakin orada da bir kıtlık oldu. Oranın halkı toplandı, dua ettiler. Bir rahip varmış o zaman eski dönemden kalan. Ona gidiyorlar, diyorlar ki ya dua et yağmur yağsın falan. Dua ediyorlar olmuyor, dua ediyorlar olmuyor. O zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Amine validemizin evinde ya, yani kıtlık zamanı bile Amine validemizin bahçesinin olduğu yer yeşilmiş. O bahçeyi daha önceki videolarda çekip yayınlamıştım ben. Orası yeşilmiş. Bir tane kadın diyor ki o rahibe, ya Amine bir tane Mekke'den çocuk aldı. Bak Amine'nin olduğu yer yeşil ama diğer yerler kıtlık içerisinde, kuraklık içerisinde. O çocuğu duaya getirelim mi diyorlar. Rahip diyor ki getirin. O kadın gidiyor Amine validemizin yanına. Diyor ki rahip çocuğu istiyor, dua edecek. Amine validemiz sarıyor, sarmalıyor. Onunla beraber çıkıyorlar. Yürürken bir şey fark ediyorlar ki bir bulut o çocuğu gölgelendiriyor. Yani onlarla beraber hareket ediyor. Şaşırıyorlar. Bunu rahibe söylüyorlar. Rahip çocuğu alıyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ı şöyle kaldırıyor. Diyor ki Allah'ım bu çocuk senin katında kıymetliyse bize bu çocuğun hatırına yağmur ver diyor. Ve kıymetli dostlar, daha rahip ellerini indirmeden yağmur yağmaya başlıyor. İşte bu bulut ilk orada fark ediliyor. Efendimiz Aleyhisselam o zaman sekiz yaşlarında falan Ebu Talip Şam'a ticaret için gidecek. Efendimizin de tabii annesi yok, babası yok. Ee, geliyor diyor ki amca diyor beni bırakma diyor, beni de götür. Tabii Ebu Talip dayanamıyor, üzülüyor yani. Çünkü Şam uzun mesafe, deveyle gitmek ne demek yani? Diyor ki yeğenim diyor sen dayanamazsın o kadar yola, sen gelme. Hayır diyor amca, ne olur diyor beni de götür. O kadar ısrar ediyor ki en sonunda Ebu Talip dayanamıyor, tamam diyor. Gel. Onu da alıyor. Şam tarafları gidiyorlar. Orada da Rahip Bahira diye bir adam var. Tevrat'ı falan iyi bilen, yani Tevrat'ta ahir zaman peygamberinin alametlerini bilen birisi. O da tavafuk ya işte manastırın penceresinden dışarı bakıyor o insanların geldiği yola doğru. Bakıyor ki bir kafile geliyor. Kafilenin üzerinde de bir bulut. Rahip Bahira hemen anlıyor. Çünkü ahir zaman peygamberinin özelliklerinden bir tanesi de onu bir bulutun gölgelendirmesi. Rahip Bahira şaşırıyor. Diyor ki bu kafilenin içerisinde ahir zaman peygamberi var. Rahip Bahira hemen yardımcısına diyor ki bu kafileye git ve benim onları yemeğe davet ettiğimi söyle. Ama herkes gelsin istisnasız. Tamam diyor. O yardımcısı gidiyor. Diyor ki efendim diyor rahip sizi yemeğe davet ediyor. Ebu Talip tabii kafilenin başına tamam diyor. Efendimiz Aleyhisselam küçük ya daha sekiz yaşında. Ebu Talip diyor ki Muhammed diyor sen malların başına dur biz gidip geleceğiz. Peki amca diyor. Ebu Talip bütün herkesle beraber manastıra gidiyor yemeğe. Rahip Bahira bakıyor, inceliyor bunları. Yani ahir zaman peygamberinin profili hangisi? Ama bakıyor hiçbirinde bir peygamber vasfı yok. Böyle şaşırıyor yani. Ebu Talib'e diyor ki geride kimse kaldı mı? Yok diyor, kimse kalmadı. Diyor emin misin yani hiçbir kimse kalmadı? Yok diyor, benim bir oğlum var diyor sekiz yaşında o var. Ee, Araplar torunlara da oğul diyor. Diyor ki o çocuğu da getirin.
Hemen Ebu Talip yardımcısını gönderiyor. O gidiyor. Efendimiz Aleyhisselam'ı da alıp geliyor. Rahip Bahira Efendimiz Aleyhisselam'ı biraz inceliyor. Sonra yemeğe oturuyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın konuşması, oturması onun dikkatini çekiyor. Diyor ki çocuk diyor sana bir şey söyleyeceğim ama diyor bana müşriklerin putları vardı ya Lat, Menat, Uzza çok kıymetliydi Mekke'de. Diyor sana bir şey diyeceğim ama bana Lat, Menat ve Uzza hakkı için doğru söyleyeceksin. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ben Lat, Menat ve Uzza hakkında konuşmam. Öyle deyince Rahip Bahira Efendimiz Aleyhisselam'ın o çocuğun ilerideki ahir zaman peygamberi olduğunu anlıyor. Hemen Ebu Talib'i köşeye çekiyor. Diyor ki bu çocuğu buradan al git. Eğer benim fark ettiğimi diğer Yahudiler fark ederse bu çocuğu yaşatmazlar. Allah bu Yahudileri kahru perişan eylesin. Tarih boyunca ümmeti hep ifsad etmişlerdir. Ebu Talip hemen Efendimiz Aleyhisselam'ı alıp Mekke-i Mükerreme'ye dönüyor ve yardımcısına diyor ki sen de bu ticaret işlerini hallet, Mekke-i Mükerreme'ye gel. İşte Rahip Bahira Efendimiz Aleyhisselam'ın ahir zaman peygamberi olduğunu nereden anladı? Onu gölgelendiren buluttan anladı. O bulut her daim burada beklermiş. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mescid-i Nebevi'ye girdiği zaman, evine girdiği zaman bulut burada dururmuş. Efendimiz Aleyhisselam çıktığında da bulut çıkarmış. Ne zamana kadar? Ta ki alemlerin Sultanı Efendimiz Aleyhisselam vefat edene kadar. Ne zaman ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti, Allah Resulü vefat ettikten sonra da o bulut tam bulunduğu bu noktadan kaybolup gidiyor. Bir daha geri çıkmamak üzere. İşte buraya da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mucizelerinden bir tanesi olan onu gölgelendiren bulutun durduğu yer olarak Bulut Mescidi diye şu mescit inşa ediliyor. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam'ın dört defa bayram namazı kıldığı, altı defa yağmur duası yaptığı ve onu gölgelendiren bulutun durduğu yerdeyiz. Bulut Mescidi'nin önündeyiz. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen videonun beğenme butonuna basmayı unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız hep beraber çok güzel yerleri gezer, dolaşırız. Bir de mutlaka bir tane yorum yazmayı unutmayın, olur mu? Ne yazacağım derseniz hiç yoktan bir Allah razı olsun yazarsanız bu emeklerimizin karşılığını dua olarak ödemiş olursunuz. Medine-i Münevvere'den, Gamame Mescidi'nin olduğu yerden selamlar. Allah'a emanet olun.